Hayvan seslerini tahmin et. Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Keçi. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. İnek. İnek. Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Kedi. Kedi. Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Eşek. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Civciv. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Köpek. Köpek. Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Kuzu. Kuzu. Kuzu.
Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Boğa. Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Tavuk. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. At. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Kaz. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Horoz. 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 Sesi tahmin et. Sesi tahmin et. Tahmin et. Tahmin et. Ördek. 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 Hoşça kalın.
Çocuklar, haydi hep beraber iş makinelerini öğrenelim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bir beton mikseri. Beton mikseri. Bu makine inşaatlarda kullanılan betonu karıştırarak hazırlar. Bu bir damperli kamyon. Damperli kamyon. Damperli kamyon büyük şeyleri bir yerden bir yere taşır.
Bu bir kepçe. Kepçe. Kepçe toprağı veya diğer malzemeleri kazıp taşıyabilir. Bu bir kama vinç. Kama vinç. Genellikle inşaat ve ağır kaldırma işlerinde kullanılan bir tür vinçtir. Ekskavatör. Söylenmesi çok zor değil mi? Ekskavatör. Bu makine kazı yapar. Bu bir traktör. Traktör. Genellikle tarımda kullanılan büyük ve güçlü bir araçtır. Şimdi oyunumuza geçelim. Hangisi kama vinç? Doğru. İşte bu bir kama vinç. Peki hangisi damperli kamyon? Bildin. Bu bir damperli kamyon. Hadi bana kepçeyi göster. Hangisi kepçe? Bravo, bu bir kepçe. Sırada ekskavatör var. Hangisi ekskavatör? Doğru, işte bu bir ekskavatör. Bunlardan hangisi beton mikseri? Bunu da bildin. Beton mikseri işte bu. Şimdi de bana traktörü göster. Hangisi traktör? Bravo sana. İşte bu bir traktör. Aferin çocuklar, iş makinelerini çok güzel bir şekilde öğrendik. Daha fazla eğitici ve öğretici video için Mumi Tivi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.